Süper Lig'de zirve mücadelesi sürerken, Fenerbahçe devre arası transfer dönemine iddialı bir planla giriyor. Galatasaray'ı 5 puan geriden takip eden Sarı Lacivertliler, Jose Mourinho'nun istekleri doğrultusunda 3 kritik transfer yapmaya hazırlanıyor. Sol bek sorununu çözmek, yıldız bir 10 numara ile orta sahayı güçlendirmek ve savunma hattına deneyimli bir isim eklemek hedefleniyor. Peki, Fenerbahçe'nin Anderson Talisca hamlesi ve stoper arayışının perde arkasında neler var? Fenerbahçe yönetimi, ilk olarak sol bek Oosterwolde'nin sakatlığından sonra tek seçenek olarak kalan Kostic'in yükünü hafifletmek için sol bek transferine yöneldi. Ardından, Suudi kulübü Al Nassr'dan Anderson Talisca'yı kadrosuna katmak için girişimlere başladı. Talisca'nın kreatif yetenekleri ve tecrübesi, orta sahaya büyük bir güç katabilir. Ancak iş bununla bitmiyor. Sarı lacivertliler savunmaya da istikrar getirecek, Mourinho'nun tecrübeli ve uyum sağlayacak dediği bir stoper transferi için kolları sıvamış durumda. Çünkü Fenerbahçe, bu sezon savunmadaki dengesizlik ve hatalı goller nedeniyle önemli puan kayıpları yaşadı. Jose Mourinho'nun gelişiyle hücum hattında büyük bir sıçrama yapan Fenerbahçe, bu sezon 12 maçta 33 golle geçtiğimiz yılın ilk 12 haftasındaki performansını geride bıraktı. Ancak savunmadaki zaaflar, şampiyonluk mücadelesinde en büyük tehdit olmaya devam ediyor. Bakalım Ocak ayında yapılacak bu transfer hamleleri, Fenerbahçe'yi liderlik yarışında daha güçlü bir konuma taşıyabilecek mi?